Abi ne olur yardım et İbo abi, ne olur yardım et.
Ne oldu Tayfun?
İbo abi, minik kelebeğim çok pahalı çanta istiyor, alamıyorum ona. Bana borç para ver İbo abi, ne olur bana borç.
Tayfun saf mısın oğlum, alma alma, seni kullanıyor.
Öyle deme İbo abi, ben minik kelebeğimi çok seviyorum. Her şeyi hak ediyor.
Öf, ne hali varsa gör Tayfun, git hele ya.
Tayfun dur, üzülme canım.
Ne oldu Ayşe yenge?
Oturduğun yerden dolar üzerinden hak ediş almak ister misin?
Yenge bu nasıl olacak?
Tayfun, yeni bir platform çıkmış. Orada video izleyenlere dolar üzerinden hak ediş veriyor.
Yok ya.
Evet. Çabuk çıkar telefonunu, çabuk. Sadece video izleyerek aylık dolar üzerinden hak ediş verecek. Bildiğimiz buradaki gibi keşfette video izle.
Yenge ben hemen kendime bir profil oluşturuyorum. Oha yenge, anında 70 dolar verdi.
O hoş geldin hediyesi Tayfun. Sen bundan sonra düzenli video izle, dolar üzerinden hak ediş de verecek.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, siz de hem anında hoş geldin hediyenizi hem de her gün video izleyerek dolar üzerinden hak ediş almak isterseniz bahsettiğim platformun linkini profilime ekledim. Herkes yapabilir.